Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere pvc camımız yani pimapen camımızın arasında bulunan boşluğu nasıl kapatacağımızı göstereceğim. Şu anda cam tam tur kapalı. Kapalı olmasına rağmen gördüğünüz üzere burada bir boşluk var. Bu boşluktan ses, gürültü ve soğuk rüzgar gelmektedir. Kış aylarında önem arz etmektedir. Bunu nasıl düzelteceğimizi göstereceğim. Elimizde bir adet L anahtar yani alyan gerekecek. Bu anahtarla hemen şu kısımdaki vidayı sıkmamız gerekiyor. Sol tarafa doğru çeviriyoruz. Bu işlemi yaparken cam kapalı olduğu için camın kasılmaması için camın kolunu açıyoruz. Şimdi sola doğru çevirebiliriz. Vida çevirdikçe cam biraz daha yukarı kalkıyor. Kontrol edebiliriz. Hemen camı kapatıyorum. Şu anda tamamıyla kapanmış görünüyor. Eğer yeterli görmezsek yine aynı şekilde biraz daha sola doğru çevirebiliriz. Evet arkadaşlar, işlem bu kadar. Camı bir tur kapatıp açalım. Şu anda net olarak kapanmış gözüküyor ve dışarıdan da gürültü gelmiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.